Şöyle bir hani nahnu nahkümü biz zavahir diye bir esasımız var değil mi?
Evet.
Biz dış görünüşe göre amel ederiz ama iç alemini insanların Allah'a havale ederiz. Allah'a içe hakim olana bırakacağız.
İçe hakim olana bırakacağız.
Şimdi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın münafıkları Allah ona bildirmiş bir şekilde.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Buna rağmen münafık olduklarını bildiği halde onların içlerine göre değil de Resulullah'ın da dışlarına göre amel etmesi ne kadar önemli bir şey.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Hocam Kur'an-ı Kerim'de on ayet mi var münafıkları anlatan?
Ne?
E, Kur'an-ı Kerim'le meşgulsün. En az yüz tane ayet münafıkları böyle derkil esfeli minen nar ya, cehennem de demiyor.
E ya, tabii tabii. Evet.
En altına, yani cehennemin dibine, çukuruna batırıyor.
Dibine.
Bir tane münafık ismi var mı Kur'an-ı Kerim'de?
Yok.
Yok. Bu çok önemli bir şey hocam.
Çok önemli bir şey.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu melun münafıklar diye bir liste saydı mı?
Saymadı.
Saymadı. Onun ağzından hatta şu münafıklara haddini bildireyim ya Resulallah deyince ben gidince halledersiniz mi dedi, yoksa oturun oturduğunuz yerde mi dedi. Toplum Medine gibi Cebrail aleyhisselamın saat başı inip çıktığı desek yani daha fazla da öyle bir deyim olarak öyle bir yerde münafık kaynıyordu ya. Kur'an-ı Kerim bunları gizli tuttu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isimlerini deşifre etmedi. Neden? Çünkü bir tanesinin ismini deşifre etsen bu zararı Medine görüyor aslında.
Tabii.
Medine'nin bu kadar bir sorunu bağrına basmış olması itiraf ettiği münafıklarla yaşamasından daha iyi demek ki. Çünkü bu bu toplumun sorunu. İkiyüzlülüğü önleyemezsin.
Önleyemezsin yani.
Binaenaleyh biz oturup yani zanlarımızı resmi kanun, indirilmiş din, ittifak edilmiş insanlık pratikleri gibi zanlarımızı kullanırsak eğer, bunun en büyük zararını eşimizle görürüz.
Kullanırsak yaşanmaz bir hayat olur.
İlk gördüğümüz sahnede senin başka hanımın mı var deriz. İlk noktada şeytan ulan bu kadın pis işlerle mi uğraşıyor dedirtir. Bu bir kere bizim zihnimizde bir çalkalandı mı eyvallah, gerisini şeytan getiriyor. Sen yeter ki şeytana ipin ucunu göster.
Bir göster. O gerisini getiriyor.
Yani kadın için de erkek için de geçer.
Doğru doğru.
İpin ucunu göstermeyeceksin. Bunun için kadın erkeğin böyle suistimal zannedeceği, ön yargılara sebep olacağı hatalar yapmayacak. Erkek yapmayacak. Ben bir örnek zikredeceğim kardeşlerime, inşallah dua ederler bana. Bir Müslümanın cep telefonunda şifre olur mu? Olmalı. Fakat hanımına bu şifreyi söylemeli.
Evet.
Kocasına bu şifreyi söylemeli. Ve telefonunu asla yanı başında bırakmamalı. İlk geldiğinde ceketini nereye bırakıyorsa telefonu orada bırakmalı. Çünkü on, yüz, üç yüz rakam sayabilirim. Bir yıl içerisinde bu telefon yüzünden bozulmuş aileler var. Geri döndüğümüzde mesela ilgileniyoruz. Geri baktığımızda aslında öyle bir şey yok ortada. Yani şirket Ki sırlarını açmamak. Bazı insanlar titiz. Kadın da bu benden bu telefonu niye gizliyor diyor. Program yüklüyor, bilmem ne yapıyor. O uyurken karıştırıyor, o abdestteyken karıştırıyor. Zaten adam anladı mı bu kadın benim telefonumu karıştırıyor. Bitti. O da onun telefonunu karıştırıyor. E her birimizin bir ihtimal hissettirecek bir tavrı olabilir.
Bir de hocam en masum cümleyi, en masum duruşu bile artık zannınız bozulduysa zaten en kötü şekilde yorumluyorsunuz.
Ben hocam bir hikaye anlatıyorum diyeyim. Çünkü böyle bir şey olacağına inanmıyor insan. Bana bir hanımefendi dedi ki, kesinlikle dedi inanmıyorum eşime dedi. Abla dedim, bu kesinlik ciddi belgeler ister. Var belgem dedi. İsterseniz şimdi telefonu çalsın dedi. Dönüp konuşacak dedi. Yani telefonunu çıkarınca adam böyle oturuyoruz ya, böyle konuşuyormuş. Yüzünü saklıyormuş. Ne var bunda dedim. Dudak okumasını engelliyor dedi. Buyurun yorumlayın siz hocam.
Allah Allah.
Yani ben onun yüzünü görürsem konuşurken dudak okuması yapacağım diyor. Ya zaten yanında konuşuyor, dudağını <laughs> izlese. Dedim ki abla emniyette mi görevlisin, istihbaratta mı görevlisin dedim ya. Bu kadar bir soruşturma. Biz karı kocayız dedi. Karı kocayız, benden telefonunu gizli niye konuşuyor dedi. E karı kocasınız, birbirinize itimat etmeniz gerekmiyor mu bu arada dedim.
Gerekmiyor mu? Tabii.
Bu boyuttan niye bakmıyorsun? Ha, baktım ki bu iş bitmiş.
Evet.
Bu iş bitmiş. Siz dedim avukatla görüşün. Hocanın size faydası olmaz. Avukat düzeltir sizi dedim. E bilmem anladığımı ne dediğimi de bu noktadan sonra yapılacak bir nasihat de yok.
Evet.
Ne demek ya? Ama ben o arkadaşa sordum. Niye telefonlarda böyle konuşuyorsun dedim. Ya dedi izlemiyor musunuz? Siyasetçiler de öyle konuşuyor telefonla dedi. Ben iş yerindeyim, otuz kişi bana bakıyor dedi. Genelde dedi telefonda böyle konuşuruz dedi. Elimizde dudağımızı gizleriz dedi. Bilmiyorum niye yaptığımı da dedi. Ama kadın biliyor.
Evet.
Bu başka bir kadına bir iltifat yapacak. Onun için öyle konuşuyor diye. Bu suizan bile değil hocam.
Çok öte bir şey, evet.
Bu kat'i bir hüküm.
Tabii.
Yani bu idam kararı verilmiş, saati bekleniyor. Şeytana bu kadar ipucu verdikten sonra artık yani şeytan teşekkür belgesi bile gönderir. Bu kadar kolay bir keriz elime düşmemişti diye. Dolayısıyla örnek veriyorum, telefonu getirip hanımının önüne bırakmak lazım.
Evet. Hocam bir şey belki süremizde e, doldu galiba. Yüce Rabbimiz gönüllerimizde olanı biliyor. Sadece O biliyor zaten her şeyiyle.
Celle Celaluhu.
Böyle olmasına rağmen içimizdeki o gönlümüzden geçenlerle doğrudan muahaze etmiyor. Yani gelip geçip o, o düşüncelerden dolayı. Artı Gafurur Rahim'dir.
Etmez tabi, Gafurur Rahim o. Ha.
Yani bu yönüyle o bildiği halde mesela siz diyor bunu diyor amel safhasına çıkarmadığınız sürece, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, konuşmadığınız sürece Amelle dökmediğiniz sürece, pratiğe geçmedikçe o düşünceniz farklı olabilir, onu affedecek diyor Cenab-ı Hak.
Pratik olmadıkça.
Onunla sizi muahaze etmeyecek diyor. Alemlerin Rabbi olan Rabbimiz her şeyi bildiği halde ve kullarına böyle muamele edeceğini beyan buyuruyor. Biz kullar olarak bilmediğimiz halde muhatabı <laughs> dudak okuyoruz.
Dudak okuyoruz ama nasıl bilmiyoruz. Dudak gözlerinden okuduk.
Evet hocam, dudak bile okumadan bile içinden geçenleri biliyorsun sanki. Ona göre bir ilişki tarzı geliştiriyorsun. Gerçekten bu çok böyle bir ne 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 aynen öyle bir şey, evet.
Bu belanı aramak, kuyunu kazmak hocam.
Ne ne ilme dayanıyor.
Kuyunu kazmak.
Yani ne zannı galibe dayanıyor. Zannı galibe de dayanmıyor. Yani e, diyelim ki hakikaten size kanaat oluşturacak ha, belgeli bir kanaat de değil.
Belgeli bir kanaat de değil.
İlişkileri berbat ediyorsun. Bu insanın hem kendine zulmü hem muhatap hakkındaki hakka girmesi, ona karşı zalim olması anlamına geliyor. Cenab-ı Hak gerçekten hepimizi muhafaza buyursun. Tabii hocam belki esas şunları da konuşmak lazım ama süremiz burada sona eriyor. Bu tür insanın kötü zanna düşmemesi adına neler yapması gerekiyor dediğimiz zaman bazen işte şeytanın vesvesesini durduramıyor insan. İçi konuşup duruyor, dışı dudağını tutuyor ama iç dırdırları bitmiyor insanın. O dırdırlar da insanı çok huzursuz ediyor. Belki bunun için hani Yüce Rabbimiz Allah'a sığının diyor, değil mi?
Ama hocam burada bir mesela ehli zikir olursun. Yani belli bir manevi reçetesi var bunun.
Evet.
Boşluk bunun başında geliyor.
Boşluk değil mi? Evet.
Boşluk, ön yargılar, insanların kanaatlerini hüküm zannetmek, ayet hadis söylüyor gibi dedikodu dinlemek. Ama bir noktadan sonra doktorluk bu iş hocam.
Doktorluk, evet, evet, evet.
Tabii. Yani daha henüz gelin olmadan kaynanalığa başlayan birisi, henüz damadı olmadan kayınpeder rollerine bürünen birisi bir psikoloğa gitmeli.
Gitmeli.
O da onu bir doktora muhakkak yönlendirecektir.
Peki hocam. Cenab-ı Hak hepimizi maddi manevi hastalıklardan muhafaza buyursun.
Amin.
Varsa hastalıklarımız şifasını lütfeylesin.
Amin.